Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Sizlerle sağlıklı tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz sağlıklı probis. Öncelikle hamuru için gerekli malzemelerimizi sayalım. bir buçuk su bardağından biraz az tam buğday unu kullanacağız. elli gram kadar tereyağını eritilmiş şekilde kullanacağız. Bir paket vanilya, yarım çay bardağından biraz az pekmez ve bir adet yumurtayı hamurumuz için kullanıyoruz. Bir de kreması için bir adet muz kullanacağız. Yarım çay bardağı kadar nişasta, biraz fazla diyebiliriz hatta yarım çay bardağından. Ee, yarım çay bardağından biraz az pekmez ve altı kare kadar bitter çikolata kullanacağız. Öncelikle hamur için gerekli malzemeleri kaba koyuyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışmayan hamurumuzu hazırladık. Şimdi oklava yardımıyla açacağız ve kahveyle şekil, kahve fincanıyla şekil vereceğiz. Bu şekilde küçük probisler elde etmiş olacağız. Probislerimizin hamurları hazır. Şimdi yüz yetmiş derecede on on beş dakika kadar pişireceğiz ama iyi takip etmemiz önemli. Çünkü hamurlar çok ince olduğu için hemen yanabiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi fırına gidiyor. Şimdi fırında hamurumuz olurken biz bir yandan kremamızı hazırlıyoruz. Bu arada krema malzemelerinde sütü saymayı unutmuşum. Sütümüz de olacak mutlaka. Öncelikle muzumuzu iyice eziyoruz ve karışımımızı yapacağız. Yani süt, pekmez ve nişastayı, sonradan da çikolatayı ekleyeceğiz. İyice yoğunlaştıktan sonra muzu da ekleyip blenderdan geçireceğiz ve başlıyoruz. Şimdi karışımımıza muzumuzu da ekliyoruz ve karıştırdıktan sonra blenderdan geçireceğiz. İyice karışmalarını ve pürüzsüz olmasını sağlayacağız. Kremamız da, hamurlarımız da hazır. Şimdi hamurlarımızın arasına kremamızı sürüyoruz ve probislerimiz hazır oluyor.
Ve probislerimiz hazır. iki üç tanesini bir ara öğün olarak tüketebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kreması da oldukça iyi. Hatta kreması puding olarak tüketilebilecek kadar iyi, gayet güzel oldu tadı. Ara öğünlerimizde iki üç tane tüketmemiz yeterli. Önemli olanın porsiyon kontrolü olduğunu unutmayalım. Afiyet olsun.